Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin, Ayşin, Ayça Ayşin Turan'dan özel bir videonu sizlerle bölüşmek istiyorum arkadaşlar. Tavla oynamayı çok seven güzel oyuncumuzun özel ve muhteşem görüntülerini hiçbir yerde görmediğiniz en tatlı paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.